Sevgili seyirciler, Elazığ İş Kadınları Derneği ve Seza Çimento Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Dünya Gazetesi'nden Vahap Munyar'ın hazırlayıp sunduğu Patronlar Konuşuyor programının konuğu oldu.
Vardı. Her zaman bölgeler arası gelişmişlik farkı, gelir dağılımındaki adaletsizlikler, kadın erkek fırsat ve cinsiyet eşitsizlikleri her zaman benim için çok önemli oldu.
Elazığ İş Kadınları Derneği ve Sezai Çimento Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Dünya Gazetesi Genel Koordinatörü ve yazarı Vahap Munyar'ın hazırlayıp sunduğu Patronlar Anlatıyor programının konuğu oldu.
Bu nedenle de e, hiçbir zaman bölgemden ve ülkemden ayrılmayı düşünmedim. Kendimi geliştirmeyi de, dünyayı tanımayı da hep o, o bölgeye hizmet etmek için bir araç olarak e, gördüm.
Hı hı.
O nedenle de hem akademik çalışmalarımı, hem sivil toplum örgütü çalışmalarımı, hem de iş dünyasındaki çalışmalarımı kendi bölgemde yapmaya gayret ediyorum.
Hı hı. Evet.
İnternetten yayınlanan Patronlar Konuşuyor programına konuk olan Profesör Doktor Açık, Baskil'e kurulan Cumhuriyet tarihinin en büyük özel yatırımı olan Seza Çimento'nun kuruluş hikayesini anlattı.
Fabrika iki bin, ya, e, iki bin on dört yılı Nisan ayında e, başladık. Ve bana inanan arkadaşlarımla birlikte yola çıktık. iki bin on dört ve on altı yılları arasında fabrikayı kurduk. E, ben bu dönemde e, fakültedeki, üniversitedeki görevimden üç yıl ücretsiz izin aldım.
Hı hı.
Ve bir fiil gece gündüz şantiyede, inşaatın başında durdum e, ve e, çok güzel bir fabrika kurduk.
Hı. Hı hı.
Aslında ben bu fabrikayı başka bir ilde ya da liman içerisinde kurabilirdim. Çünkü hiçbir böl-
Tabii çünkü şeydi çimento işinde limana yakınlık önemli.
Tabii bir de hiçbir bölgesel teşvik almadım.
Evet. Hı.
Yani bu fabrika İstanbul'da da kurulsaydı aynı paraya kurulacaktı, aynı şekilde kurulacaktı.
Hı.
Ama ben e, amacım hiçbir zaman sadece para kazanmak olmadı. Hem e, bu bölgeye bir yatırım yapmış olayım, istihdamı artırayım, hem de doğup büyüdüğümüz topraklara vefa borcu ödeyeyim diye düşündüm.
Evet, evet.
Profesör Doktor Açık programda Ticaret Bakanlığı kararıyla çimento ihracatına getirilen sınırlandırmayı değerlendirdi.
Vahap Bey, çimento fiyatı e, söylenirken e, fabrika teslim, yani bant altı fabrika teslim fiyatın söylenmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Diğer e, lojistik ya da K D V'nin katılmasının e, e, hiç, hiçbir şey öyle satılmaz ki zaten hep bant altı e, fabrika çıkış fiyat söylenir.
Hı hı. Evet.
Bizim de fiyatımız üç yüz ile üç yüz kırk arasında gez, değişir yani. Kesinlikle beş yüz diye bir fiyat yok. Kaldı ki bu işte e, üç yüz lira civarındaki bir çimentoyu düşünün.
Evet, evet, evet.
İşte yüz elli metrekarelik bir ev, evde yüzde üç oranda beton e, kullanıldığını düşünün.
Hı hı.
Bu betonun da yüzde otuz ile otuz beşi ancak çimento. Beton yapılırken sadece çimentodan yapılmıyor ki.
Tabii ki.
İçine agrega koyuluyor, kimyasal katkı koyuluyor.
Agrega var içinde. Tabii.
Tabii yani sonuçta o betonun da yüzde otuz otuz beşi çimento. Yani bu şekilde baktığınız zaman bir yüz elli metrekare bir dairenin temeli bahçesiyle birlikte hesapladığınızda zaten orada kullanılan çimentonun maliyeti o sattıkları e, atıyorum sekiz yüz bir milyon T L'lik dairelerde yedi lira, dokuz bin lira işte civarında, on bin lira civarında bir şey.
Hı hı hı. Hı. Hı hı.
Yani kalkıp da bütün suçu bunun üzerine e, bu sektöre e, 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 ne derler e, yüklemek çok doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Profesör Doktor Açık, dünyanın en ucuz çimentosunu sattıklarını, iç pazara daha da ucuz sattıklarını belirterek emlak fiyatlarındaki artışı çimentoya bağlamanın doğru olmadığını savundu.
Dünyanın en ucuz çimentosunu satıyoruz.
Evet.
Hele iç pazara çok daha ucuz satıyoruz.
Evet.
Ve e, işte çimento fiyatları otuz beş dolar e, seviyelerinde.
Hı hı.
Çin dünyada en ucuz çimento satan ülkelerden birisi, yetmiş dolara satıyor. Dünyada ortalama çimento fiyatı yüz doların altında değil.
Hı.
E, ve e, yani çimento aslında demin de bahsettiğim bu kadar maliyet artışlarını göz önüne aldığınız zaman aslında olması gereken fiyatın çok altında bir fiyata satılıyor çimento iç pazarda.
Hı. Hı hı.
Hatta bazen zararına, maliyetine bazen zararına iç pazarda çimento satılıyor ama diğer taraftan da dış pazara satış yaparak aradaki o e, edilen zararı, karsızlığı gidermeye çalışıyor aslında çimento sektörü.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir de e, bir binanın yapı, yapımı içerisinde çimentonun payına baktığınız zaman ortalama yüzde üç civarında bir çimentonun katkısı var e, bina maliyetinin içerisinde.
Hı hı.
Yani bina yapılırken maliyeti etki eden o kadar çok kalem varken Üst Yapı Müteahhitleri Derneği'nin çimentoyu hedef alarak ve e, daha sonra kota uygulamasına kadar giden bir e, e, kamuoyunu yanlış bilgilendirme yaparak e, ve üstelik kendi üretimleri içerisinde, yaptıkları binanın içerisinde e, en az e, miktar tutan ve en az e, para olarak en az maliyeti olan bir ürünü e, ana e, neden göstererek kamuoyunu yanlış bilgilendirmeyi ben e, çok e, masum bulmuyorum yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.